Evet, Mardin Ulu Cami
Bir anlayış değil mi? Burası restore edildi ve 12.
ziyaretimiz şu an var.
yüzyılda da buranın var olduğu ortaya çıktı.
Rehberimizi dinliyoruz.
Süryani kaynaklarında da burası Martoma Kilisesi olarak geçiyor. Resmi kaynaklarda bundan bahsedilmiyor. Yani özünde kilise olup devşirilmiş, camiye dönüştürülmüş bir yapıdır burası. Evet. Zaten içine girdiğinizde şimdi yapısını göreceksiniz. Dikdörtgen uzun bir yapı göreceksiniz. Tam bir kilise mimarisine sahip olduğu içine girdiğinizde anlayacaksınız. Fakat bunu camiye dönüştürdüğünde bu form için şöyle bir güzelleme yapmışlar. Demişler ki Hz. Muhammed zamanında ön saflarda namaz kılmanın daha sevap olduğu söylenmiş. O yüzden insanlar daha çok ön safta yer alabilsinler diye bu formda camiler yapıldığı söylenmiş. Ama işin özü bunun devşirme olmasından kaynaklıdır. İçeri girdiğinizde etkileyici bir yapıyla karşılaşacaksınız. İki etkili noktası var. Sizi etkileyecek bizim gruptan gördüm birkaç kişi. Birincisi içeride sakalı şerif var.
Vardı ya.
Bir de minberi çok güzeldir. Cevizden yapma. Çok özeldir. Ve hiç yapıştırma malzemesi kullanılmadan yapılmış. Evet, evet, ne çivi ne yapıştırma malzemesi. Burası camiye dönüştürüldüğünde iki tane minareli olarak yapılmış. Bu minarelerden bir tanesi Timur saldırısında yıkılmış ve bir daha yenilenmemiş ki o da şuradaydı. Bakın yine de
Ne güzel.
tek minareli olarak devam ediyor hayatına burası.
Evet.
Bu 19. yüzyılın sonlarında yıkılma tehlikesi geçiriyor. Dönemin Ermeni mimar başına gidiyor ki 300 yıl boyunca Mardin'deki bütün en güzel tarihi yapıları yapan ailenin devamıdır Mimarbaşı. Öyle diyorlar ki gel bize minaremizi yenile. O da diyor ki yanlış bir şey yapıp sizleri üzmekten korkarım. O yüzden reddediyor. Hani diyorum Müslüman mimarisi yani camiyle ilgili tüm detay bilgilere sahip değilim. Ve reddediyor. Bunun üzerine ona diyorlar ki Hasankeyf'e git. Bizim bugün göremediğimiz El Rızk Camisi'ni incele, gel bize aynısını yap, kabul edilir. O da kabul ediyor bunu ve gidiyor onu inceliyor. Bu dışsal özelliklerini bu minarede kullanıyor. İçeriden iki bir üst noktaya çıktığınızda damla motifini görüyorsunuz. Bakın o damlanın içinde küçük bir damla var. Gördük mü? Orada Muhammed yazıyor. Damlanın kulp bölümünde Allah yazıyor.
Evet.
Muhammed'in etrafında da 4 tane halifenin ismi var.
Bir üst noktaya çıkın, madalyon var yuvarlak.
Evet.
Ortasında Allah ile Muhammed yazılı. Onların da etrafında yaşarken cennetle müjdelendiğine inanılan 10 tane sahabenin ismi var.
Aa,
Bir üst noktaya çıktığımızda kapı benzeri motifler var. Bakın kör kapı diye tanımlanıyor bunlar.
evet.
Onlar da 8 tanedir. Cennetin 8 tane kapısını temsil etmektedir.
Vay.
İşte bunu şöyle yorumluyorlar. Kelime-i şehadet getirirsen, Ayetel Kürsi'yi başına tac edersen,
Hı. Ha.
Allah'a inancından vazgeçmeyip Muhammed'in yolundan gidersen, yaşarken cennetle müjdelenmiş 10 sahabe gibi sen de cennetle müjdelenen sahabelerden, cennetle müjdelenenlerden olursun mesajı veriliyor buradaki motiflerle.
Sen de cennet. Ya çok iyi.
Şimdi 5 dakika fotoğraf molası, sonra devam ediyoruz. Tamam.
Tamam.
Evet, Mardin Ulu Cami bilgisini rehberimizle dinledik.